Evet sevgili seyirciler, Artı Sektör köşemizde bugün Uluslararası Araştırma Şirketi Edelman'ın Türkiye temsilcisi Sayın Gonca Karakaş'ı ağırlıyoruz. Küresel kriz sonrası dünya ölçeğinde Edelman 2011 Güven Barometresi sonuçlarını konuşacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evet, ben daha güncel bir konuyla başlamak istiyorum dilerseniz. Orta Doğu'da ortaya çıkan bu son karışıklıktan sonra ülkelerin kredi notları teker teker düşürülüyor. Türkiye ön plana çıkıyor. Bize niye bu kadar cimri davranıyorlar diye sormak istiyorum ben.
Bu tabii hani bir süreçten bahsettiğimiz için ve genelde de bence dünyada hani küresel olarak biz hala Orta Doğu'yla çok birlikte anıldığımızdan da olsa gerek. Bunlardan kısa vadede bizim de etkilenebileceğimiz. Ama hani Türkiye'yi Avrupa gibi görenler de var, Orta Doğu'ya katanlar da var herhalde. Bunun uzun vadede yükseleceğini hepimiz göreceğiz.
Örnek ülke olarak gösteriyorlar Türkiye'yi biliyorsunuz. Hem demokraside hem de ekonomide yaşadığı, başardığı işlerden dolayı. Bakalım seçimlerden önce kredi notumuz artacak mı artmayacak mı merakla bekliyoruz.
Tabii benim geçen duyduğum bir betimleme vardı. Avrupa'nın Çin'i, Orta Doğu'nun Amerika'sı diye. <laughs> O şekilde, evet.
Çok güzel. Çok güzel bir yakıştırma. Evet. Edelman'ın güven barometresi sonuçları Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'nda açıklandı. Avrupa ve Amerika'da açıklanan göstergeler tahminlerden daha iyi çıkmaya başladı. Özellikle 2010 yılında, 2011'in ilk aylarında da aynı durum söz konusu. Büyüme hızları da yukarı yönlü revize ediliyor, dikkat edecek olursanız. Dünyada krizin yaraları sarıldı, tam toparlanma başladı diyebilir miyiz diye sormak istiyorum. Tabii bu petrol fiyatları gerçekten bütün moralleri bozdu.
Şimdi ben bu barometreyi kısaca bir özetleyeyim. Bu dünyanın en güvenilir güven araştırması. 11. senesi bu sene yapıldı. 23 ülkede yapılıyor. 25-65 yaş arası 5075 tane fikir önderiyle yapılıyor. Hepsi konumları itibariyle STK liderleri, akademisyen, hükümet sözcüleri, çok üst düzey bir 5075 kişi, yani bilirkişi konumunda. Burada baktığımız zaman son 2-3 sene için seneye kadar çok istikrarlı bir gelişim vardı. 2 sene önce birdenbire hem hükümetlere, hem iş dünyasına, hem bir takım sektörlere ki bu bankacılık, otomotiv gibi sektörlere çok hızlı bir düşüş yaşandı. Hani onlara bir güven endeksinde çok düşüş. Ve bu seneki sonuçlarda görüyoruz ki çok hızlı bir toparlanma var. Mesela 2 sene önce CEO'lara o kadar büyük bir güvensizlik vardı ki en güvenilmez bilgi kaynağı gibiyken birdenbire bunun tam tersi hale geldiğini görüyoruz. Akademisyenler, evet, aynen öyle, hani bu şeyler, bir takım krizler bunları tetikledi tabii.
Maaşları düşürüldü adamların.
Tabii ama dünyanın her yerinde güvenin toparlanması da aynı şekilde olmuyor. Avrupa'da iş dünyasında ve hükümetlere güven çok hızlı toparlandı ama Amerika'da inanılmaz düşük, düşük hala, hani hala düştü. Hani bu sene baktığımızda Amerika'da hükümete, STK'lara, iş dünyasında güven O kadar büyük bir düşüşte ki hala.
Fakat sözünüzü kestim. Dün önceki gün açıklandı Conference Board tüketici güven endeksi 70.4'e yükseldi. 64.8 bekleniyor.
Tabii hani iş dünyasında bir takım sektörler ve üretime olan, ekonomiye olan güvenden bahsetmiyorum ben tabii. Burada baktığınız zaman hükümetlere olan güvende. Mesela Amerika hiç bu kadar düşük bir, Amerika hükümeti hiç bu kadar düşük bir reyting almadı 11 senede.
Ha, tamam.
O kadar az bir fark var ki Rusya hükümete güven endeksi en düşük ülkedir 11 senedir. Sadece 5 puan üstünde. Hani Amerikan vatandaşlarının yarısı fikir önderlerinin hükümetlerine güven endekslerinin çok zayıf olduğunu görüyoruz.
Halbuki Obama'dan çok ümitliydi Amerikan halkı. Yani onu iş başına getirirken değişim, hayal.
Bir hayal kırıklığı olmuş. Demek ki bir hayal kırıklığı var fikir önderlerinde. Hani istediklerini bulamamanın. Çünkü hükümete düşüş hala çok dramatik bir şekilde gözüküyor.
Aslında Amerika'da bir başkanların faydalı olabilmesi için iki dönem iş başında kalmaları gerekiyor. Yani bu Obama'ya bu şansı vermeyecekler herhalde bu gidişle.
Bilemiyorum onu. Bu önümüzdeki dönemde yapacaklarına bağlı herhalde şu Orta Doğu konusunda özellikle.
Evet, hangi ülke iş dünyasına olan güvenle birinci sırada yer alıyor diye sormak istiyorum. Türkiye'de durum nasıl? Hükümete olan güven ne durumda?
Şimdi burada Avrupa'daki ülkeler hani genel olarak hani çok zaten Avrupa olarak baktığımızda onlar çok yüksek. Şöyle bakalım, çok enteresan bir sonuç. Hani Amerika çok düşüşte dedik. Yükselişte olan bir grup daha var. BRIC dediğimiz ülkeler. Hani Brezilya, Çin, Rusya ve Hindistan'da merkezleri olan çok uluslu şirketler.
Türkiye'yi bunların arasına katmayalım.
Türkiye'yi bunlar arasında bizim aslında bu güven endeksinde Türkiye'yi bu sene katıyoruz. Şu ana kadar girmedi. Bu bence Türkiye için çok büyük bir eksiklik. Bu 23 ülke içinde henüz hala Türkiye yok.
Niye yok?
Burada bunun birçok
Yani baz alınan ölçüler mi farklı çok?
baz alınan ölçüler, bunun her yerde her ülkede sponsorları var. Bu sene biz bunu üstlendik. Hani 12. senede Türkiye katılacak ama Türkiye'deki tabii ki bir süreç katılmanız lazım buna. Hani 12. sene, 15. sene hani baktığınız zaman hani her araştırmanın hani o yükselişleri, düşüşleri görmek için bir süreç yaşamamız gerekiyor. Hani
Bu ülkeye güven notu verirken hangi kriterlere esas alıyorsunuz?
şimdi ülkelere güven derken burada bir hükümetlere güven ölçülüyor. İş dünyasına. İş dünyası deyince bunlar sektörel olarak segmente ediliyor. Otomotiv var, telekomünikasyon, finans var. Mesela finans dünyası şu anda dünyada en düşük güven endeksine sahip.
Niye?
Bu çok büyük bir finansal krizden geçmiş olmamızın etkisi var. Her zaman çok yüksek olmamıştır.
Yani kendine yatırım yapanları kandırıyorlar mı?
Valla o kadar korkunç ki ben size rakamları versem şaşırırsınız. Hani dünyanın yarısı finans sektörüne hiç güvenmiyor. Hani en düşük rating. İkinci en düşük de bankacılık. Hani finans ve bağlı sektörler ayrı, bankacılık ikinci en az güvenilen.
Sektör %50'si, hele bunu mesela İrlanda'ya bakalım. %6, yani %94'ü İrlanda insanı
Ama İrlanda'yı ne zaman ölçtünüz ama? Bu kredi notu düştükten sonra mı ölçtünüz bunu?
düştükten sonra %94 güvenmiyor insanlar hani finansal kurumlara ve bankalara.
Evet, <laughs> normal.
Baktığınız zaman hani hem sektörel bazda ölçülüyor dediğim gibi, hükümet bazında, STK'lar bazında ve bunlara baktığınız zaman STK'ların çok yükseldiğini görüyoruz. Sivil toplum örgütlerine hakikaten bir tek Rusya'da yükselmiyor. Rusya'da hala hiç kimse sivil toplum örgütlerine güvenmiyor. Hükümete de güvenmiyorlar. Türkiye'de ordu var ölçümlenen. Hani Türkiye'de çok enteresan olurdu son 5 seneyi ölçümlesek herhalde.
Evet.
Bu endeksteki ne kadar hızlı volatil değişimleri, bu tabii iletişim dünyasının getirdiği bir şey. O kadar hızlı bilgiye akses var ki. Hani baktığınız zaman insanlar bu güven endeksini oluşturmak için şirketler, hükümetler ve STK'larla ilgili nereye başvuruyorlar da buna karar veriyoruz dediğimiz zaman inanılmaz bir şey. 3 senedir arama motorları. Hemen bir Google search yapılıyor. <laughs> İkincisi web siteleri. Üçüncüsü yine de bunları teyit etmek için konvansiyonel hani medyaya tabii ki geliyorlar ve artık o kadar çok bilgi var ve her yerde var ki insanlar önce arama motoruna bakıyor, sonra bir yerden ve de 6 kere bir bilgiyi duymadan ona güvenmedikleri ortaya çıktı. Bu çok enteresan bir sonuç. Hani buna baktığınız zaman 2 sene önce 3 kereydi bu.
Şimdi 6 kere.
Şimdi 6 kere. Bu çok enteresan bir sonuç aslında. Şüphecilik arttı insanlarda. Hani bir bilgiye olan da güven bu şekilde hani bir enteresan bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Bir de şöyle bir şey var. Güven endeksi düşükse bir şirketin onunla ilgili duydukları bilgiyi daha fazla şekilde yinelemeleri gerekiyor. Ama güven endeksi düşük bir şirketle ilgili bir olumsuz bilgi hemen inanç gösteriyor. Öyle rakamlar var ki bakıyorsunuz ki insanlar hakikaten olumsuza inanmaya daha meyilli, olumlu ile kıyasla.
Yani bardağın boş tarafını görüyorlar.
Aynen öyle.
Bu uluslararası kredi kuruluşları sizlerden istifade ediyor mu?
Yok tabii onların baktıkları daha finansal veriler ve daha şey var ama eminim ki olacak.
Danışman.
Hani bu şimdi bir şirketin imajı artık baktığınız zaman şirket ortaklarının sosyal paydaşlarının artık eskiden olduğu gibi değil.
Niye olmasın değil mi yani aslında?
Hani çok karlı bir şirket, şirket paydaşlarını çok kolluyor. Yeterliydi. Artık iş yapış şekilleri değişti.
Evet.
Şirketlerin tüketicileriyle değil topluma olan katma değerleri ve bunu nasıl anlattıkları ve verdikleri mesajlar o kadar önemli oldu ki paydaşları bile bunu artık hani karımız olmasa bile bunu yapmamız gerektiği kabul ettiler.
Kabul ettiler.
Ve bu anlamda tabii ki şirketlerin vizyonları nasıl algılandıkları karlılıklarından bu kadar öne geçtiği bir dönemde bunun ölçümlenmesi ve kredi notuna çok büyük etkisi olması gerekiyor.
Gerekiyor, evet. Sizler mesela danışmanlık hizmeti alan Uluslararası şirketler hangi alanlarda en çok hizmet alıyorlar?
Hizmet alın. Biz aslında tam bir hizmet ajansı olarak biz her sektörde, hani finansta da çok yoğun müşterimiz var. Hızlı tüketim mallarında da, tekstil ve modada da var, otomotivde de var.
Otomotivde de var.
Bütün sektörlerin nabzını tutuyoruz bir şekilde bu anlamda. Çalışmadığımız bir tütün sektörüne hizmet vermiyoruz. Bir de silah sanayinde ve politik iletişim yapmıyoruz. Bunun dışında bütün müşteri sektörlerden müşterilerimiz var. Burada baktığınız zaman da biz bunun gelişimi görerek geçtiğimiz sene kurumsal sosyal sorumluluk ve sürdürülebilirlik üzerine uzman bir departman kurduk ve bu konuda uzman bir kadro aldık. Ve şirketler bu konuda hani kendi içlerinde de kadroları var, yönetim kurullarının kararlarıyla bu şekilde danışmanlık almaya başladılar. Böyle workshoplar yapıyoruz, eğitimler yapıyoruz ve birlikte karar veriyoruz. Her şirketin sürdürülebilir projeleri ne olmalı? Kendi ürünleriyle ve kendi sosyal paydaşlarıyla onları birleştirecek, topluma katma değer yaratacak projelerini hep birlikte geliştirmek üzere yaptık.
Yani sizden bu danışmanlık hizmetini alan ve memnun kalan şirketler Türkiye'ye geliyorlar, öyle değil mi?
Siz yabancı, tabii ki Türkiye'ye gelmeden önce de danışmanlık verdiğimiz şirketler var.
Uluslararası. Gelmeden önce.
Türk pazarını incelediğimiz, sektörü değerlendirdiğimiz. Aynı şekilde Türk şirketler için de uluslararası bu araştırmayı yapıyoruz.